Selam gençler, ben Muhammed Ali. Bugün Y K S çalışıyorum. Gün ikideyiz. Bugün size neler yaptığımı anlatacağım. Öncelikle şunları göstereyim size. Bugün programda bunlar vardı. Şu bitkiyi birazdan yapabilirim. Uyumadan önce tekrar edeceğim büyük ihtimalle. Matematik branş geçti artık. T Y T. Öncelikle size göster e, şeyden başlıyorum. Güne A Y T altı güneşle başladım. Hem şurada. Şöyle sayfa kaçtaydı? Ben direkt elektriğe geçtim bu arada. Bunlara en son geri döneceğim inşallah. Ya bana bilmiyorum ama bana öyle geldi. Ya ben çünkü şey elektriği geçen sene yapmamıştım. Hele şükür geleceğiz. Bir türlü gelemedik. Neredeydi anlamadım. Hı, buradaydı. Bugün nerede kaldık? Bugün, bugün. Aynen şurada kaldık. İşte şöyle göstereyim. Şunları yaptım. Bu arada beş, altı, yedi, sekizinci videoları izledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Böyle aynen. Yani bugün de şey öğrendik. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yaparsak yani potansiyelse potansiyel enerji artar, yani artıysa pardon. Elektriksel kuvvet iş yaparsa negatifse potansiyel enerji azalırdı. Şöyle. Valla yavaş yavaş gidiyorum. Bilmiyorum nasıl oluyor falan. Şunu gösterdim. Güzeldi bence, verimliydi yani. Ben bugün verim aldım. Gayet de aldım yani, güzeldi. Bir de şu pil olmadığında e, elektriksel potansiyel enerji azalır tabii ki de. Ama iki paralel levhayı yaklaştırırsak onu da söyleyeyim dedim. Aynen şurada kalmışım. Şurada kaldım. Yarın da büyük ihtimalle buraya geçeceğim inşallah. Aynen bu bu kadardı. Daha sonra ondan sonra ne yaptığımı hatırlıyorum. Kimya tekrarı yaptım. Kimya tekrarı neredeydi? Şuradaydı. Ya ben burada no yapamadığım şeylerin not almıştım ve burada tekrar ediyorum. Ve benim en çok hoşuma giden neydi biliyor musunuz yazdıklarımın arasında? Sanırım arkadaydı. Aynen. Benim şunu karıştırıyordum mesela. Moleküller arasındaki bir ise hidrojen, molekül içi ise mesela şu dipolar. Dipol dipol pardon. Dipol dipol ya da iPar, kovalent bağ ne diyorum ya, saçmaladım. Bunlar ise şeyler işte malzemeler, pipet, büret, baget, huni. Şu mezur dereceli silindirmiş adı. Ben bilmiyordum, onu öğrendim. Bu arada şu tarih diye dikkat edin bence. Tarih ile şu aşındırıcı karıştırıyor. Aynen o kadar değil sanırım. Bir de arkasında ne vardı bunun? Ha, hal değişimi falan vardı. Doğru. Şöyle plazmoliz falan vardı. Şunlar vardı. Şu Aristot Aristoteles miydi? Aynen.
Ve şurada hal değişimi olduğu sırada kinetik enerji değişimi ancak potansiyel enerji artıyor. Bunu bilin. Ardından katıdan sıvıya geçince falan ısı alır. Mesela sıvıdan katıya geçince ısı verir. Ondan sonra biyo deneme yaptık. Artı analiziyle. Şunları onu ise sanırım buradan yaptık. Kırmızı testeydi sanırım. Hı, aynen bura. Burada da aynı şekilde böyle. Bu soruda şeyde bilmenizi isterim mesela. Glikoz artı glukoz sadece bitkilerde. Maltoz yani sükroz da sadece bitkilerde. Glikoz artı fruktoz. Galaktoz da sadece memelerde. Memelilerde. Aynen şöyle bu testte sanırım bir tane benim iki tane yanlışım vardı. Şu soru anlamamıştım. Bir de şu soru boş. Ha, şimdi en son bakacağım. Ardından ne kaldı? Şunu katlayayım bir saniye. Ondan sonra yaptıktan sonra A Y T kimyası bu çözeltiler iki tane video izledim bugün benim hocadan. Ondan sonra çokgenler dört beş altı izledim, Bilgi Sarmal. Çünkü ben böyle izleyerek yapmayı daha çok seviyorum. Ara sıra durdurup kendim çözüyorum falan. Mikro orijinal sayfa altmış sekiz diyor bir saniye. Mikro orijinalde şurada. Şöyle. Bir saniye pardon. Hemen açayım şöyle. altmış sekizdi sanırım. Şunlar, şunlara geri döneceğim. Çıkmış soruya da bakacağım. Şöyle çözdüm. Eşitsizliklerdeyim daha. Ancak polinoma falan geleceğim. Şurada bıraktım. Şunu da yarın çözer miyim bilmiyorum. Büyük ihtimalle çözerim. Ondan sonra da polinoma geçerim. Çünkü polinoma ben biraz farklı bir strateji getir, geliştirdim de bilmiyorum ama nasıl olacak. Ardından T Y T fizik branş çözmedim aynen. Ve sonunda sanırım şunu yapacağım demiştim. Ve paragraf egzersizi demişim on tane. Ama şurada on tane çözdüm işte arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Neredeydi? Kameraya ne oluyor? Aynen şöyleydi. on tane çözdüm. Arttıracağım tabii ki bunu. Bugünlük çalışmam sekiz saatti. Şöyle size göstereyim hatta. Şöyle sekiz saat çalışmam oldu. Bence verimliydi. Üstüne ekler miyim bilmiyorum. Eklerim herhalde. Biyoloji tekrar yaparım uyumadan önce. Sonra da büyük ihtimalle bir şeyler yaparım işte. Kafamı dağıtırım, bir şeyler yaparım. Benden bu kadardı. Hepinize iyi günler. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Çoktan da istemiyorum. Size kalmış tabii ki. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşürüz.